Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsanevi bir konsol gösteriyorum arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi PSP arkadaşlar, müthiş bir konsol. Eski bir konsol olmasına rağmen yani hala çalışıyor. Yani burada da beni görüyorsunuz bu arada. Merhaba. Yani etrafından falan her şey, tüm özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bende olan model arkadaşlar PSP Street E1004 model arkadaşlar. Şurada gözü odaklarsa görürsünüz. Odakladı mı? Odaklamadı büyük ihtimalle. Evet, odaklamadı. <laughs> Müthiş. PSP E1004 model arkadaşlar. Zaten yani bilenler bilir, şu mat, şu kenarları mat olduğundan bunu bilen bilir arkadaşlar. Etrafından her yerinden bahsedeceğim. Şimdi ön tarafından başlayalım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi tuşlar yani PlayStation 4'e falan PlayStation 3'e benzer tuşlar arkadaşlar. Şurada bir joystick'imiz var. Bu pek sağlam değil gibi diyorlar ama yani oyun oynarken böyle aşırı böyle abanmazsanız hiçbir şey olmaz. Sadece bir tane ses çıkışı var arkadaşlar. PSP Street yani bu Sony'nin çıkardığı yani bütçe dostu model olduğu için arkadaşlar. Bütçe dostu ne lan? Bütçe dostu olduğu için yani bazı özellikleri kırılmış. Mesela Wi-Fi falan yok. Yani o yüzden tek bir çıkış yapmışlar mono. Ama yani kulaklık takarsanız stereo ses duyabilirsiniz. Stereo mu öyle okunuyor mu neydi? Şuralar arkadaşlar böyle içe basılı, yani fiziki bir tuş yok arkadaşlar. İçe basılı tuşlar arkadaşlar. Ses açma, kapama, start başlatma, select seçme zaten herhalde. <laughs> Sony arkadaşlar, Sony yazısı var şurada. Bu arada niye odaklamıyorsun hocam? Odakla. Sony yazısı var arkadaşlar. Şurada da yani PlayStation'lara alıştığımız tuşlar var arkadaşlar. Şimdi şöyle üst tarafı gösterelim. Şu kenarlarda L, R tuşları var arkadaşlar. Yani güzel tuşlar. Yani oturması, yani sesleri falan iyi. Çok fazla ses çıkarmazlar. Yani burada memory stick yeri var arkadaşlar. Şöyle memory stick'imizi çıkaralım. Çıkabiliyorsak çıkardık, evet. Evet arkadaşlar, SanDisk'in Memory Stick Pro Duo 8 GB'lık bende şeyi var arkadaşlar. Bunun çeviricileri var. Yani micro SD çevirme var. Onlardan alacağım arkadaşlar. Yazın alacağım. Yani daha fazla video gelebilir onunla. Onun videosunu da çekebilirim. Şimdi içindekilerle oyun oynayacağız. Şimdi şunu bir takalım. Burada gördüğünüz gibi yani bende CD'li oyun olmadığı için şuradan oyun yükleyebiliyorum. Yani CD'li oyun yani varsa arkadaşlar internetten bulabilirseniz, şöyle açabilirsem ha. Buradan şuraya UMD CD oyunlarınızı takıp buradan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada da pil var. Yani Sony pil var arkadaşlar. Ya şöyle yanında pek çok bir şey yok arkadaşlar. Diğer modellerinde şu yer var. Şuranın yeri var arkadaşlar. Ama bunda pek bir şey yok. Alt tarafı dur, ters çevirdik şöyle. Ha. Alt tarafında şöyle açma kapama tuşu var arkadaşlar. Buradan açabiliyorsunuz. Burada kulaklık yeri var. Burada böyle E1004 şimdi gözüküyor arkadaşlar. E1004 yazıyor gördüğünüz gibi.
Burada da şarj yeri var arkadaşlar. Şöyle şarj makinesini de size göstereyim. Şuradan alabilirsem göstereceğim. Aldım. Tamam. Şöyle arkadaşlar, şarj makinesi de bu. Orijinal. Bakın yani okunuyordur. Aynen Sony PSP orijinal kablosuz şarj makinesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani almak isterseniz ucuza, yani 200 liraya Letgo'da falan var arkadaşlar. Sakın daha fazla para vermeyin. Şöyle buna şu arkaya atalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir açalım bakalım nasılmış içi dışı oyunları falan filan göstereyim size. Şuradan açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle çevirip basıp şurada yeşil ışık yanacak. Evet, hemen oyunlara girdik, bir saniye. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size modelini göstereyim. System Settings'ten şöyle System Information'dan 6.60 Pro C2 arkadaşlar. Orada da adam yazıyor. Evet, şimdi arkadaşlar hemen Memory Stick'e girelim, oyunlarımıza bakalım. Final Fantasy var arkadaşlar, PlayStation 1 oyunu. Bu PlayStation 1 oyunlarını kurma şeyini istiyorsanız videosunu çekebilirim. Burnout Legends var arkadaşlar, araba yarışı. Prince of Persia var, yani çoğunuz biliyordur. PES 2013 var, bunu da biliyordur. GTA Liberty City, GTA'yı bilen var zaten, herkes biliyor. Call of Duty var arkadaşlar, müthiş bir oyun. Bunu oynayayım. Bunu zaten oynayacağım birazdan. SmackDown var arkadaşlar, 2011. Bir de Assassin's Creed Bloodlines var arkadaşlar. Altta da emülatörler var arkadaşlar. SNES emülatörü, Vice, Atari, Crash, Sega, NES, MCSP ve Game Boy Advance emülatörleri var. Emülatörleri de kurmayı size gösterebilirim eğer isterseniz. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle Call of Duty oynayalım. Şöyle gireyim Call of Duty'ye. Böyle oyunun seslerini açalım biraz şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben de görüyorsunuz burada. Ama yapacak bir şey yok. Call of Duty Roads of Victory arkadaşlar. Oyun indirmeyi, her şeyi gösterebilirim arkadaşlar. Tabii ki videoya like atmanız lazım. Böyle bunları gösteriyor da bunları geçelim hocam. Şurada bu sesleri de böyle çıkıyor. Yani evet, şimdi Load Campaign diyelim. Şöyle tamamdır. Şöyle tamam. Kanada'yı seçiyoruz. United States var. Kanada. Bunu geçelim. Tamam. Şöyle oynayalım arkadaşlar. Yani normalde elde böyle tutuluyor. Yani ben böyle tutamayacağım çünkü video kadrajdan çıkmaması için. Yine böyle oynayacağım. Burada bununla oynanıyor diye hatırlıyorum. En son bayağı oldu oynayalı da. Bununla oynanıyor diye hatırlıyorum. Evet. Dur bir saniye. Heh. Sesini açalım birazcık daha. Yani benim sesimi pek duymayın. Oyunun sesini duysanız yeter. Onun lan bomba attım. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ulan hemen mi hainiz ya? Bu kadar hain olduğumuzu belli etmemeliydik. Beyler koruyacağız kimlerini? Kimi koruyacağımız? Oha, sniper var. İlk defa United States'te oynuyorum bu arada. Oha dur. Çık lan. Çık. Oha vurdum. <laughs> Oradan vurulur mu ya? Çok güzel arkadaşlar. Şu an pek oynayamıyorum çünkü yani tutma şeyim iyi değil. Şurada eğilelim bu arada. Güzel. Oğlum sniper çok zevkli lan. Vallahi aşırı zevkli sniper. Şu bombalar geldiğinden dolayı sekiyor, bir şeyler oluyor. Aha gördüm. Buradan kadrajdan çıkmayalım pek. Hop dur lan. Kamera açısı da çünkü çok iyi değil de o yüzden kadrajdan çıkmayalım diyorum. Abi herif üstte lan. Çık. O kenardan çıktı. Ya bomba atmayın da. Kardeşim. Ay koluna vurdum ama olmadı. Dur. Bak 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 solda. Dur seni sonra vururum. Ya şu an vallahi yani arkadaşlar yani böyle olmaz yani sizde. Tabi video çekmeyecekseniz. Tabi video çekenlerde de böyle olmayabilir. Dur arkadaşlar şöyle. Heh. Bir saniye şöyle oynayalım. Geber. Zaten çok bir şey yapmıyoruz, hareket etmiyoruz. Güzel. Şimdi ne yapacağız başka? Aa gördüm. Dur bir dur. Abi hala gelenler var, o yüzden hiçbir yere ayrılmıyorum. Zaten burayı savun. Oha. Yuh. Ne oldu lan? Onunu. Ulan ev patlattılar ha. Checkpoint aldık, güzel. Yani ara sıra kasabiliyor. Yani bunu da mazur görün yani. Konsol bu kadar patlamaya dayanıklı olduğuna Allah açıkçası şükredin yani. Nerede lan bunlar? Başka adam yok ki burada. Bu arada benim şeylerim bitti. Mermim bitti. Az var yani. Dur. Şöyle öl bakalım. Şurada bir eğileceğim. Eğildim mi? Heh, eğildim. 4 bombam var aslında ama yakın mesafe o kadar da gelen olmadı. Boom. Çok zevkli. Vallahi çok zevkli. Daha çok video gelsin arkadaşlar. Like atın. Lan. <laughs> Çok komiklerdi he. Lan dur sıkamadım. Lan bir dur. Oğlum bomba atıyorlar. Sıkamıyorum. Göster kendini. Kafasına vurabilir miyim? Dur. Abi dur bakayım başka silahımız var mı? Oo taramalı var. Koş beyler koş tara. Ananın. Vazgeçtim vazgeçtim ya. Oğlum kim sıkıyor? Lan kim sıkıyor bana?
Kimin sıktığını bulamadım. Abi yukarıdan mı sıkıyor? Vay çakal. Ben diyorum nereden sıkıyor? Yürü ya abi. Vurduk headshot'ı. Bas. Allahu Ekber. Kapıyı kırmanız lazım. Asker kır, kır kapıyı. Kır. Aferin. Hadi asker, ben mi basayım? Peki ben basayım. Neyse, objektifi aldığımıza göre arkadaşlar. Şöyle oyunu durduralım. Oyundan çıkalım arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi çok güzel bir konsol. Almanızı tavsiye ederim. Yani eğer daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.